Alo. Nisan dur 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 bağırma, tane tane söyle. Ha söyle şimdi. Ne dedesi? Ha şu, şu sürekli kaybolan mı? Ha sen şu an onun yanındasın ve benim oraya gelmemi istiyorsun. Tamam. Tamam geliyorum Nisan ama bu sefer de geldiğim zaman dedeyi orada göremezsem çok fena bozuşuruz. Ona göre. Allah Allah. Nisan ne yapıyorsun burada?
Ha, hocam ya neredesiniz Allah aşkına? Sizi aradım aradım ulaşamadım.
E, aradın geldim işte, daha ne yapayım?
Ama kaç defa aradım bir sorsanız. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Siz neredeydiniz de ben ulaşamadım size?
E, şeydeydim ya, e, halledilmesi gereken bazı şey... Ne oluyor ya? Ben neredeysem neredeydim. Sana niye hesap veriyorum ki ben? Geldim işte, hadi kalk. Ee, neredeymiş bu meşhur hastamız?
İçeride. Kendisini doğal ortamında yakaladım. Yani uykuda.
Bravo, bravo Nisan'cığım, bravo. E hadi artık aç da gelelim. Hadi.
Aa.
Nisan, hani hasta? Ha? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Nisan'cığım yapma bak, burası hastane, benim işlerim var.
Aa, hocam ben ger ben gerçekten delireceğim çünkü olmayan insanları olmayan şeyleri... Siz gerçeksiniz değil mi? Aha bakayım dur ben.
Nisan dur, kendine gel.
Hayır.
Kendine gel Nisan, iyice delirdin.
Ama bir şey söyleyeceğim hocam, yani ben nasıl delirmeyeyim ki? Ben, ben adam buradaydı, ben onu gördüm, burada uyuyordu. Ondan sonra ben kapıyı kapattım, kapının önünde oturdum, böyle nöbet tuttum. Yani na- nereden nasıl çıkmış olabilir ki yani?
Şimdi kameralar çıkacak değil mi? Ha? Ondan sonra hep beraber izleyip güleceğiz. Aa Sinan Hoca'ya bak ne salak adammış. Aynı şeyi elli kere yedi diyeceğiz değil mi? Ya Nisan bana bunu niye yapıyorsun?
Hocam niye inanmıyorsunuz bana?
Nisan hala şakaya devam mı ediyorsun? Bak artık zorlanıyorum yani dayanamıyorum artık.
Ya hocam ama gerçekten buradaydı adam.
Nisan yeter. Yeter, şakaya devam etme artık yeter. Bak e, amacın soğutmaksa bunu başardın. Ya gerçekten şu an soğudum. Anlıyor musun? Soğudum. Başarılar sana gerçekten bravo.
Ya ama... Ama of hocam ya of! Ya, ya bir şey söyleyeceğim. Bir bana mı şaka yapıyor ha? Özge mi ayarladı yoksa bunları ha? Kesin, kesin o adam var ya ajan ya. Allah aşkına neredesin sen ya? Ama yani gerçekten çok az kalmıştı ya. Dede. Dedeciğim. Şş, dede. Ya dede uyan da bari git yatakta yat ya. Dede. Kusura bakma ben kendi derdime düştüm, sana sormayı unuttum. Ya siz ne oluyorsunuz böyle Berzan abi de?
Ay vallahi bir anlasam. Adamın heyheyleri tuttu geldiğinden beri. Tavır yapacağı tuttu. Anlamadım ki niye olduğunu, soruyorum cevap da vermiyor. Ay bak bir ara ciddi ciddi acaba orada virüs mürüs mü kaptı diye düşündüm ama yarı yoldan dönmüş.
Hay Allah ya. Ya aslında Berzan abi böyle şeyler yapmaz. Dobra adamdır. Açık açık söyler ne derdi varsa.
Hah, Abidin arıyor. Efendim Abidin.
Alo.
Ay bağırmasana be.
Ya ne bileyim işte burası gürültülü, ondan bağırıyorum ya. Bak ne diyeceğim sana. Bu akşam eğlence var, tamam mı? Hep birlikte gidiyoruz. Böyle büyük şarkı söyleyeceğiz. Türkülü mürkülü bir yer dans mans edeceğiz hep birlikte.
Ne diyorsun sen be?
Karaoke'ye gideceğiz bu akşam ya. Bütün ekibi topla diyorum. Hep birlikte gidiyoruz.
Ay ne karaoke'si ya?
Hani böyle mikrofonu alıyorsun eline. Sen şarkı söyleyince önünden böyle sesler geçiyor, yakalamaya çalışıyorsun ya, o karaoke.
Hay Allah'ım ya. Bir de bana açıklamasını mı yapıyorsun ne olduğunu karaoke'nin? Biliyoruz herhalde. Ben nereden çıktı diyorum.
Nisan'cığım bazen kafan hiç basmıyor gerçekten ya. Bak sana diyorum ki bu akşam birlikte karaoke gideceğiz. Ekipçe sizin hocalar, doktorlar falan, Sinan Hoca da gelecek. Biz seninle şarkı söyleyeceğiz, dans falan, ele, dans falan ederken bu kıskanacak deli gibi bizi ya. Görecek, kuduracak ya.
Üf, bilmiyorum ki Abidin.
Ya senin yanında fıstık gibi bir arkadaşın var ya, ona sor sen.
Ayda'yı mı diyorsun?
Başka senin yanında fıstık var mı Nisan ya?
Akşam karaoke bara gidelim mi? Orada Sinan Hoca'yı kıskandırırız diyor.
Kabul et.
Ha?
Hemen kabul et. Bak çok iyi gelecek, deli gibi kıskanacak, eriyip bitecek. Bu çocuk şapşal mapşal ama kafası çalışıyor ha.
Bak ediyorum ha.
Hı, et hemen et.
Ay iyi tamam Abidin tamam. Tamam ben buradaki ayarlıyorum, akşam geleceğiz.
Okey, sehr schön ama bak unutma. Başka bir yerde bulamazsın, tamam mı bu akşamı? Yani böyle bir şey bulamazsın. Bu odayı boş bulamazsın bir daha. Okey? Sizin için özel yaptım burayı ha. Kesin geliyorsun değil mi?
Tamam Abidin tamam görüşürüz.
Okey, sehr schön. Hadi tschüss.
Ay Allah'ım ya. İyi de ya Sinan Hoca gelmek istemezse?
Yavrucuğum o ben de onu bana bırak sen. Yalnız sen sakın yumuşamayacaksın, tamam mı?
Ha. Ta- tamam yumuşamayacağım.
Evet, yumuşamak yok. Aferin, çekirgem benim. Hadi görüşürüz.
Yumuşamak yok, su koyuvermek yok. Ama çok tatlı. Ben ne yapacaktım ki? İyi tamam. Ahan da dede.
Ben de istemiyorum ki böyle olmasını. Ya bitirdi bu illet beni, bitirdi.
Tamam dedeciğim sakin olun merak etmeyin siz. Hem zaten bu sizin suçunuz değil ki. Ben şimdi sizi güzel güzel bir muayene edeceğim tamam mı? Şimdi.
Ben onu bunu bilmem kardeşim. Geliyorsun işte bizimle ya. Orada hep beraber olacağız.
Ya of abla of, niye bu kadar ısrar ediyorsun ki? Ya niye bu kadar ısrarcısın?
Ya sen niye böyle yapıyorsun ya? kırk yılın başında senden bir şey istiyorum. Ya ayrıca moralim bozuk. Benim yanımda olmanı ve bana destek olmanı istiyorum. Ne var bunda? Ben bu hayatta sana güvenemeyeceğim de kime güveneceğim Sinan?
Abla bana duygu sömürüsü yapma tamam mı? Bu taktik bende işe yaramaz çünkü ben seni çok iyi tanıyorum.
İyi tamam. Niye gelmiyorsun onu söylesen hadi.
Ya Allah Allah ya gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Geleceksin. Biz senin o uyuz Özgen'e katlandık değil mi her yerde? O yüzden sen de bizimle olacaksın. O kadar.
E, iyi tamam o zaman Berzan da çağır. Berzan niye gelmiyor da gelsin.
Ya sen niye her şeye karışıyorsun ya? Berzan davette değil gelmeyecek işte o kadar.
Ha tamam tamam karışmıyorum gerçekten sustum. İyi tamam neyse ee, akşam görüşürüz o zaman oldu mu?
İşte benim kardeşim. Tamamdır görüşürüz. Hadi hoşça kal.
İyi, iyi gayet. Aa, aa. Ay Allah ya. Aa, dedeciğim, dedeciğim siz şimdi burada bekleyin ama sakın bir yere kaybolmayın, tamam mı? Ben hemen geliyorum. Hocam, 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 hocam.
Nisan dur, ne yapıyorsun?
Hocam bakın işte orada.
Aa dede gerçekmiş. E, tamam canım, ne var bunda?
Ya ne demek ne var bunda ya? Ben sabahtan beri burada delirdim ya. Olmayan insanları görüyorum zannettim. Sizden tam iki kere kocaman azar işittim ben ya.
E Nisan'cığım ne yapayım yani, oraya beni getirip dedeyi göremeyince ben de şey sandım yani sen benimle şey, şey yapıyorsun diye.
Neyse neyse. Hadi gelin dedeyi tedavi edeceğiz.
E Nisan dur, tamam sen tedavi etmişsindir dedeyi.
Aa, hayır canım, olur mu öyle şey? Birlikte tedavi edeceğiz. Gurur meselesi oldu artık bu.
Nisan.
Ya ne Nisan'ı ya? Nisan Nisan yok ya. Gelin tedavi edeceğiz dedeyi ya.
Dur.
Hah.
Tamam.
Efendim?
Tamam hadi gel gidelim beraber bakalım hadi. Geçmiş olsun.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun. Sakın kızmayın bu kıza, sakın. Sabahtan beri peşimde koştu durdu.
Yok amcacığım yok, siz canınızı sıkmayın, olur mu öyle şey? Hem siz bunu isteyerek yapmıyorsunuz ki.
Evet.
Evet Nisan Hanım, ee, sizi dinliyorum. Bulgularınız neler?
Siz dinliyorum hocam.
Nisan Hanım ben sizi dinliyorum. Bulgularınızı sordum.
Ha, ha, e, tamam o zaman. E, şimdi şöyle hocam, e, dedemizin ani uyku atakları var. E, katapleksi ve e, uyku paralizi her ne kadar bunu desteklemese de ben narkolepsiden şüpheleniyorum. Onun dışında bu duruma destekleyici olarak e, uyur gezerlik problemi var. E, ben dedemizi e, muayene ediyordum, yani etmeye de devam etmek istiyorum. Ayrıca da kendisinden birkaç tane de test isteyeceğim.
Ee, başka?
Başka derken?
Başka bir şey atlamadın mı?
Ee, şey yani ben tam olarak bilemedim şimdi.
Nisan Hanım, ee, böyle durumlarda ilk önce istememiz gereken test uyku testidir. Değil mi? Hem ilk başta psikiyatri bölümünü arayıp onlara danışmalıydın. Çünkü bu konu onların konusu. Değil mi?
Şey ben biraz aceleci davranmış olabilirim.
Nisan, sen böyle şeyler atlamazdın. Ne oldu? Hı? Yani kafan özel hayatınla ilgili mi dağınık yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum ama bir an önce toparlasan iyi olur. Tamam mı? Ee, amcacığım, sizi bu gece burada misafir edeceğiz. Tamam? Nisan Hanım bütün her şeyle ilgilenecek zaten. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.